Her yaştan insanda görülebilen romatizma, eklemlerin çalışmasını zorlaştıran iltihaplı sıvı birikmesi sonucunda oluşan bir hastalıktır. Romatizma genellikle kemik, kas ve eklemleri etkilemektedir. Modern tıbba göre tamamen ortadan kaldırılması pek mümkün görülmediği için romatizmalı kişilerin düzenli ilaç tedavisi ve doktor kontrolü eşliğinde bu hastalıkla yaşamayı öğrenmek zorunda oldukları ifade ediliyor. Bir taraftan doktorunuzun tavsiyelerine uyarak, diğer taraftan da doğada romatizmaya iyi gelen besinleri tüketerek daha sağlıklı bir yaşam sürmek mümkün. Doğadaki sağlık ekibi romatizmaya iyi gelen besinleri araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayın. Romatizmanın etkilerini azaltma ve eklem ağrılarını hafifletme konusunda beslenmenin önemine uzmanlarca sık sık dikkat çekiliyor. Doğal beslenerek romatizmanın kötü etkilerinden tamamen kurtulmak ya da bu etkileri en aza indirmek mümkün. Öyleyse gelin romatizmaya hangi besinlerin iyi geldiğine birlikte bakalım. 1. Balık. Romatizmaya ne iyi gelir sorusuna verilebilecek en iyi cevaplardan biri balıktır. Özellikle somon, uskumru, sardalya ve hamsi gibi yağlı balıklarda bolca bulunan omega 3 yağ asitleri eklemleri iltihaplardan koruyor, romatizma ağrılarını hafifletiyor. Bu yüzden haftada 3 kez balık yemeyi unutmayın. 2. Yumurta. Kas, eklem ve dokuların gelişmesini sağlayan B vitamini açısından oldukça zengin olan yumurta, ayrıca yine kemik sağlığı için gerekli olan sülfür konusunda da aynı derecede zengin. Dolayısıyla düzenli olarak yumurta tüketmek, romatizma ağrılarınızı hafifletip kemik ve kas sağlığınızın korunmasına yardımcı olacaktır. Romatizma hastalarının düzenli olarak yumurta tüketmeleri tavsiye edilmektedir. Tüketeceğiniz yumurtanın organik ve gezen tavuk yumurtası olmasına lütfen dikkat ediniz. 3. Çilek. Romatizmaya iyi gelen salisilik asidi doğal olarak bünyesinde bulunduran tek meyve olan çilek, romatizma hastalarının kanka olması gereken bir meyvedir. Romatizma hastaları mevsiminde doya doya çilek tüketebilir. 4. Keten tohumu. İçeriğinde eklem sertleşmesini ve eklem ağrılarını azaltan omega 3 ve lignan gibi maddeleri bolca bulunduran keten tohumu da romatizma hastaları için iyi bir destektir. 5. Zencefil. Yararları saymakla bitmeyen besinlerden biri olan zencefil, söz konusu romatizma olduğunda da çok faydalıdır. Zira zencefilin içindeki bileşenler vücuttaki iltihap ile mücadelede oldukça etkilidir. Zencefili çay olarak tüketebilir ya da yemeklerinize ekleyebilirsiniz. 6. Zerdeçal. Zerdeçal da tıpkı zencefil gibi iltihap ile mücadelede çok etkili bir besindir. Sadece romatizma ağrılarını hafifletmek ile kalmayan, kanserden diyabete kadar birçok sağlık sorununa iyi gelen zerdeçal, bağışıklığınızı da güçlendirmektedir. Romatizma ağrılarını hafifletebilmek için sofranızdan zerdeçalı eksik etmeyiniz. 7. Nar. İltihaplanma düşmanı besinlerden biri olan nar, romatizma hastalarının bol bol tüketmesi gereken meyvelerdendir. Düzenli olarak nar yiyerek ya da nar suyu içerek romatizma ağrılarınızın şiddetinin azalmasına destek olabilirsiniz. 8. Probiyotik besinler. Bağırsak dostu probiyotik besinler vücuttaki iltihabı önleme ve azaltma konusunda oldukça etkilidir. Bu yüzden romatizma hastaları sirke, turşu, yoğurt, kefir ve boza gibi probiyotik besinleri daha fazla tüketmeye özen göstermelidir.
9 Maydanoz. İltihap karşıtı bir bitki olan maydanoz, vücuttaki ağrıları hafifletip eklem sertliğini azalttığı için romatizma hastalarının bol bol yemesi gereken besinlerdendir. Sabah kahvaltınızda üzerine limon sıkılmış taze maydanozu peynir eşliğinde bol bol yemenizde büyük faydalar var. 10 Yeşil çay. Antioksidan içeriği yüksek bir besin olan yeşil çay, romatizma hastaları için ideal bir içecektir. Günde bir bardak yeşil çay içmek, eklem ağrılarının azalmasına büyük bir destektir. Romatizma hastasıysanız siyah çay ve kahveyi bir kenara bırakıp her gün en az bir fincan şekersiz yeşil çay içmeye özen gösteriniz. 11 Ananas. Yüksek oranda C vitamini içeren ananas, içeriğindeki bromelain enzimi sayesinde vücuttaki iltihabın ve eklem şişliğinin azaltılmasına iyi bir yardımcıdır. Düzenli olarak ananas yiyenler, romatizmanın sebep olduğu şikayetleri minimize etmiş olurlar. 12 Isırgan otu. Romatizmaya iyi gelen bitkiler denildiğinde ilk akla gelenlerden biri de sayısız faydasıyla dikkat çeken ısırgan otudur. Romatizmanızın aktif olduğu dönemlerde ısırgan otu çayı tüketerek yangı ve ağrıyı hafifletebilirsiniz. 13 Enginar. Vücuttaki zararlı maddelerin atılmasına yardımcı olan enginar, başta romatizma olmak üzere gut hastalığı ve eklem ağrılarına karşı çok faydalı bir sebzedir. Kemikleri de kuvvetlendiren enginarı romatizma hastaları sık sık tüketmelidir. 14 Domates. Lif açısından zengin olan ve kanın temizlenmesinde çok etkili bir sebze olan domates, romatizma hastalarının iyi bir dostudur. Yaşlanmanın etkilerini de hafifleten domates, romatizma hastalarının sofralarında mutlaka olması gereken sebzelerden biridir. Romatizma hastalarının sofralarından eksik etmemesi gereken besinleri bu şekilde sıraladıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videonun altına yorum yapmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.